Bazıları gerçekliği olduğu gibi kabul eder, bazıları ise onu sorgular. Ama çok azı gerçeği bozup yeniden inşa edecek kadar cesurdur. Zihinlerinin sınırlarını zorlayanlar dünyaya farklı bir pencereden bakmayı başarır. Onlar için zaman katı değildir, imgeler sabit kalmaz, anlam her an değişebilir. Salvador Dali'nin de dediği gibi, farklı olmaktan korkmayın, farklı olmak tehlikelidir ama sıradan olmak daha da tehlikelidir. Salvador Dali gerçeği olduğu gibi kabul etmekten ziyade sanatsal bakışıyla gerçekliği büktü diyebiliriz. Hayatına baktığımız vakit onun gerçekten deli olduğu aşikar olsa da bu onun bir sanat dehası olduğu gerçeğini de değiştirmiyor. Sanatını Freud'un teorileri üzerine kuran, aynı zamanda atom çağında yaşaması sebebiyle nükleer felaketleri sanatına katan, sürrealizm akımıyla sanat algısını kökünden değiştiren, bizlere felsefenin sadece kelimelerle yapılmayacağını kanıtlayan usta ressam Salvador Dali'nin felsefesi karşınızda.
I am Salvador Felipe Jacinto Dali y Domenech, and I am back.
Dali on bir Mayıs bin dokuz yüz dörtte İspanya'da ailesinin ikinci çocuğu olarak dünyaya geldi. Dali'den tam üç yıl önce doğup Dali doğmadan tam bir yıl önce sindirim problemleri sebebiyle vefat eden bir abisi vardı. Dali de Salvador ismini bu abisinden almıştı. Dali'nin ailesi çocuklarının ölümünü kaldıramadıkları için Dali'ye durmadan ağabeyinden bahsediyor ve düzenli olarak onun mezarına ziyarete gidiyorlardı. Bu durum küçük Dali'de kişilik problemlerine yol açtı. Hatta öyle ki Dali hiç tanımadığı abisi hakkında iki su damlası gibi birbirimize benziyorduk fakat yansımalarımız farklıydı. O herhalde benim fazla mutlak olarak tasarlanmış ilk versiyonumdu diyordu. Dali'nin babası otoriter bir devlet memuruyken annesi ise tam tersine sevecen, anlayışlı bir kadındı. Hatta oğlunu resim konusunda da her daim destekliyordu. Dali üç yaşındayken de küçük kız kardeşi Ana Maria doğdu. Dali çocukken de pek normal değilmiş. Hayatını anlattığı otobiyografisinde şu tarz hikayelerden bahsediyor. altı yaşındayken Halley kuyruklu yıldızının görülebildiği günlerde babamın ofis memurlarından biri misafir odasının kapısında belirdi ve kuyruklu yıldızın terastan görülebildiğini haber verdi. Koridordan terasa giderken üç yaşındaki küçük kız kardeşimin bir kapı aralığından sessizce emekleyerek çıktığını gördüm.
Durdum, bir anlık tereddütten sonra kafasına bir topa vurur gibi korkunç bir tekme savurup bu vahşi eylemin çılgınca neşesine kapılarak koşmaya devam ettim. Fakat arkamdan gelen babam beni yakaladı ve ofisine götürdü. Ceza olarak akşam yemeğine kadar orada kaldım. Dali'nin otobiyografisinde anlattığı bu tarz tonla vahşi hikayesi var. Ancak Dali'yi belki de tarihin en önemli ressamlarından biri yapan şey çocukluğundaki travmalarından ziyade çizdiği resimlerle bizlere aktardığı felsefi, psikolojik, zaman zaman bilimsel mesajlardı. Dali'nin en bilinen tekniklerinden biri olan paranoyak eleştirisel metot temelde görsel yansımalar üzerine kurulu ama bunun ötesinde algının sadece bir yansıma olduğunu ve gerçekliği manipüle etmenin mümkün olduğunu öne sürüyor. Bunu en iyi örnekleyen tablolardan biri Belleğin Azmi. Erimekte olan saatler zamanın sabit ve mutlak olmadığını, aksine esneyebilen, bozulabilen bir kavram olduğunu gösteriyor. Bir stoacı için zamanın doğasını kabullenmek ve ona uyum sağlamak esasken Dali için zaman bir hayalin parçası gibi deforme edilebilir bir şeydir. Dali'nin felsefesi sadece resimlerinde değil, kişiliğinde de kendini gösteriyor. Onun egzantrik tavırları, absürt konuşmaları ve tüm bu gösterişin ardındaki bilinçli kurgu aslında gerçekliğe meydan okumanın bir yolu. Kendini bir sanat eserine dönüştürerek sanat ile sanatçıyı ayıran çizgiyi tamamen ortadan kaldırıyor. Dali'nin deliliği sadece dış görünümünde değil, sanat anlayışında da bir temel unsur olarak ortaya çıkıyor. O kendi rasyonelliğini sorgulatarak deliliğin ve dahiliğin sınırlarını ortadan kaldırıyor. Bu noktada Dali'nin felsefesi Nietzsche'nin üst insan kavramıyla da ilginç bir çakışma yaşıyor. Dali sanatında ve yaşam tarzında sıradanlığın ötesine geçmeye çalışarak kendini yeniden yaratıyor. Nietzsche'nin de dediği gibi sanat insanın kendi potansiyeline bakmasına imkan veren ve kaostan güzel bir şey yaratabilecek tek şeydir. Dali'nin bütün varoluşu bu felsefenin bir yansıması aslında. Sanatın gerçekliği taklit etmekten çok onu yeniden tanımlamak olduğuna inanan Dali bu düzlemde klasik sanatçılarla radikal bir ayrışma yaşar. Onun için manzara tablosu manzaranın birebir kopyası olmak zorunda değildir. O manzara bilinçaltının süzgecinden geçmeli, gerçekliğin ötesine geçerek izleyiciyi sorgulamaya itmelidir. Dali'nin tablolarına baktığında bir figür mü yoksa bir yüz mü gördüğünü bile anlayamazsın bazen. Bu onun sanatının en büyük silahıdır. Algıyı ters yüz etmek. Dali gerçekten bir deli ancak onun deliliği aynı zamanda onun gücü de. Normal bir kafaya sahip olsaydı muhtemelen Paris sokaklarında birkaç portre çizimiyle galerilerin kapısında eserlerini sergiletmek için harap olacaktı. Ancak o tüm bu gerçekliğe sürreal bakması sebebiyle iki bin yirmi beş yılında bile konuştuğumuz bir efsane haline geldi. Sadece bir ressam değil, aynı zamanda bir filozoftu da ve bu sebeple de modern sanatın belki de en önemli isimlerinden birisi oldu. Modern sanat deyince birçoğunuzun aklına şu tek renk tuvaller, duvara bantlanmış muzlar vesaire gelecektir. Ancak sanılanın aksine modern sanat dediğimiz şey bin sekiz yüz seksenden bin dokuz yüz yetmişlere kadar olan kısımdır. Zamanla sanatın ve sanatçıların para etmesiyle beraber sanat algımız toptan bir şekilde değişmiştir. Sanat artık bir tutkudan ziyade bir endüstri. Sanatı sadece elitlerin yaptığı, akademiler dışında sanatın icra edilmeyeceğini savunan insanların döneminden zar zor şekilde halka indirgenmiş sanat şu an koca bir endüstrinin elinde bulunuyor. Belki de artık sanatçılar hak ettiği değeri gördüğü için sevinmeliyiz veya artık gerçekten neye sanat deyip diyemeyeceğimiz noktasına geldiğimiz için üzülmeliyiz. Sanatı halka tepeden bakan insanların elinden kurtarıp tekrar onlara emanet ediyoruz. Günümüzde taptığımız endüstriler yüzünden günümüzde belki de bir Basquiat çıkmayacak. Çünkü bizler sanatı vandallık olarak görüyoruz. Tüm yeşillikleri yok etmek uğruna inşa ettiğimiz şehirlerimizde sokaklarda sanatını sergileyenleri vandal olarak cezalandırıyor. Renkli duvarları, renkli metroları tekrardan iğrenç gri renklere boyuyoruz. Dali her şeyden önce bize sanatın bizi nasıl özgürleştirdiğini gösterdi. Artık insanlar olarak o kadar sıradanlaşıp tek tip olduk ki nereye bakarsak bakalım hepimiz aynı şeyi görüyor, aynı şeyi hissediyoruz. Sadece birazcık zorlasak, belki üzerine azıcık düşünsek o baktığımız çirkin bir sokak bile bizim ruhumuzu besleyecek ve bize ilham olacak. Sanat yapmak için illa delirmemiz veya çok paralar harcayıp en pahalı boyaları almamız gerekmez. Bazen sanat sadece bakmak ve görmekle ilgilidir. Ve sanat, emin olun, ruhunuzu dinlendirebileceğiniz tek şeydir. Güzel bir müzik, şahane bir tablo, kusursuz bir heykel. Bunların hepsi insanın kaosu yıkmasını sağlayacak şeylerdir. Sanat çağı açıp çağı kapatacak, savaş başlatıp savaşları durduracak kadar etkili bir silahtır. O yüzden sanatla kalın. Ve unutmayın, sanat anlatılan kadar kompleks bir şey değil. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bir konsantre oluyorsun. Yani size okulda konsantre olmayı öğretiyorlar. Ama bu şekilde olmamalı. Bozuyor o işi.
Annene göster. Annene bakıp gülümse. Çok güzel.
Bak mesela ben ıslık çaldım. Bu hayatın içinde bunlar var. Hayat zengin. Anladın mı?